Pampa YT'ye video atacan değil mi?
Ceyda video atsana. Nokta mal mısın Nike?
Pampa video at Pelisi.
Kanka Knuckles edit gelsin lütfen.
Kanka video.
Ceyda video at.
Ceyda.
Ya bir şaka mısınız? Durun bir açıklayayım niye aktif değilim. Öncelikle ben ders çalışmaya bayağı alıştım. Ders çalıştığım zamanlarda da tablet veya telefona bakma isteğim azalıyor. Ayrıca edit yapmaya çok üşeniyorum ve CapCut'a her şeye sürekli pro geliyor. Alight Motion kullanmayı da bilmiyorum. Ve editlerime ne kadar uğraşırsam uğraşayım eskisi kadar görüntülenme ve beğeni alamıyorum. O zaman ben de arkaya Lisa'nın fancam'ini koyayım, bir de rastgele bir TikTok videosu, tamam 3000-5000 like rahat bulurum. Ama emeklerim çöpe gidiyor.